Aslında sen de bizim için bir hediyeydin. 7 Aralık'ta ilk defa sanırım kendi kendine hediye veren kişi sen olabilirsin. Çünkü Altın Kelebek ödülü bir insanın doğum gününde alabileceği belki de en güzel hediyelerden biridir. O zamanlar insanları çok düşünürdün. Bu ödülün bence Allah'ın sana bir lütfu. Vermek ve almakla alakalı. Çünkü sen insanları hep sevdin, hep düşündün. Allah da sana bu güzel Altın Kelebek ödülünü layık gördü. Bundan sonraki yaşantımızda inşallah daha güzel günler göreceksiniz. Baban olmaktan çok gurur duyuyorum. Mutlu yıllar. Seni seviyorum.
Bana armağan ettiğin ödül için teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. İyi ki doğdun Sanlık. Seni çok seviyorum.
Anneciğim merhaba. Öncelikle seni ne kadar çok sevdiğimi söyleyerek başlamak istiyorum. Doğum günün kutlu olsun bir tanem. Allah ayağına taş değdirmesin. Tüm güzellikler seninle olsun. Sen benim oğlum olduğun için ben çok mutluyum ve gurur duyuyorum. Seni çok seviyorum. Nice güzel yaşlara.
Sanlıcığım merhaba. Yeni yaşın kutlu olsun yavrum. Nice sağlıklı mutlu yaşlar diliyorum. Her şey gönlünce olsun. Başarıların daim olsun. Seni çok seviyorum bir tanem.
Amcam, oğlum dün seni en önde böyle inerken izledim, çok güldüm. <laughs> Ödül töreninde. Çok iyiydi ya. Acayip mutlu oldum. Doğum günün kutlu olsun yavrum. Seni çok seviyorum. Çok da özledim. İnşallah buradaki bir dahaki konserine geleceğim. Seni seviyorum.
Merhaba Sanlı. Doğum gününü kutluyorum yavrum. İşlerinde başarılar diliyorum. Sağlıklı, mutlu, uzun yıllar diliyorum. Seni çok seviyorum yavrum benim.
Sanlıcığım, merhaba.
Merhaba.
Yeni yaşını kutluyoruz. İyi ki doğmuşsun. İyi ki teyzen olmuşum.
Evet, Sanlı abi doğum günün kutlu olsun. Nice senelere başarılarının devamını diliyorum.
Bundan sonra da inşallah hep mutlu olacaksın. İstediğin şeyleri yaparsın. Sağlık, huzur, mutluluk, başarı hepsi seninle olsun canım benim. İyi ki varsın. İyi ki doğdun. Seni seviyoruz.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Görüşürüz canım benim.
Sanlıcığım nice güzel, mutlu, sağlıklı yaşların olsun. Doğum günün kutlu olsun. Çok öpüyorum seni.